Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, hileli Brawl Stars nasıl yüklenir onu öğretiyoruz. Evet. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Buraya Happy Mod yazacağız. Dur ben buradan geleyim. Ay. Şuradan şuraya geleyim. Girişken yazıyorum. Ben buradan şuraya şöyle lan lan. Heh. Tamama bastım. Burada bakın şey. Yok ya, yanlış oldu. Durun arkadaşlar. Bakın burada Happy yazıyorsunuz. Happy Mod yazıyorsunuz Google'a. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Bakın siz buradan böyle geliyorsunuz. Download'a basıyorsunuz. Dosya indiriyorsunuz şu anda. O download'a basınca dosyayı indiriyoruz. Evet, dosyayı indirdik. Şimdi buradan Download Happy Mod'a basıyoruz aşağıdaki. Buradan geliyorsunuz. Buradan geliyorsunuz buraya. Ha, dosya indirilmiş, aç. Bakın burada şimdi Happy Mod yükleyeceğiz. Aç. Uygulanmış. Gelin arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bakın böyle bir yere geliyor ya. Buraya böyle geliyoruz. Buraya geliyoruz. Null Brawl. Nuls Brawl yazıyoruz. Buradan geliyoruz buraya. Bakın buradan bunu böyle geliyorsunuz. Bakın buraya böyle giriyorsunuz. Buradan geliyorsunuz, indire basıyorsunuz. Sonra da e, zaten o indirecek yüz, yüz olunca bu şey indiriyor. Sonra da artık siz de şey yaparsınız. Gerisi de size kaldı artık. Hepinizi çok seviyorum ve hoşça kalın.